Akdeniz Gazeteciler Federasyonu Akdeniz Gazeteciler Federasyonu delegeleri Onursal Başkan Mevlüt Yeni onuruna düzenlenen belge töreni ve imza günü etkinliğinde bir araya geldi. Antalya, Isparta, Burdur, Kemer, Osmaniye, Hatay, İskenderun, Kahramanmaraş ve Kıbrıs Gazeteciler Cemiyeti Başkanlarıyla federasyon delegelerinin katıldığı törene Hürriyet Gazetesi köşe yazarlarından Arif Dizdaroğlu ve Yalçın Bayer de katıldı. AK Parti ve C H P ilçe başkanları, Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı, İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz, Sosyal Güvenlik Kurumu Müdürü Muharrem Kaya, Alanya Kent Konseyi Başkanı Nurhan Özcan ve Kadın Haklarını Koruma Derneği Alanya Şube Başkanı Halime Şenli Bilgin de katıldılar. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu törene gönderdiği telgrafla Onursal Başkan Mevlüt Yeni'yi tebrik etti. Akdeniz medyasından çok sayıda gazetecinin hazır bulunduğu tören Alanya Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Törenin ardındansa Akdeniz Gazeteciler Federasyonu Onursal Başkanı Mevlüt Yeni, Sadece Gazeteci adlı kitabını imzaladı. Kitabın imza gününden elde edilen geliri eğitim bursu kullanılmak üzere Alanya Gazeteciler Cemiyeti'ne bağışladı. Törenin açılış konuşmasında Alanya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı ve Akdeniz Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Gaye Coşkun, gazetecilerin taleplerini dile getirdi.
Basın kartımızın yeniden eski etkinliğine kavuşturulmasını, itibarını kazanmasını istiyoruz. Elbette ki bunun için önce biz mesleğimizin itibarını geri almak istiyoruz. Bunun için gerçek gazeteciler inanın ki mücadele ediyorlar. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman e, özgürlük arayışımız, ekonomik şartlar, koşulları altında yaşadığımız yaşam, verdiğimiz yaşam mücadelesi, biz yerel medyanın
Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İdris Taş da yaptığı konuşmasında Sayın Mevlüt Yeni adına düzenlenen organizasyon için koşarak geldik. Kendisine hizmetleri için teşekkür ediyorum. Bizler kendisinden çok şey öğrendik dedi.
Meslek örgütleri insana sunulan, belki de hizmet anlamında sektöre sunulan çok önemli bir görevdir. Kendisi akıl teriyle alın terini birleştirip yüksek çözünürlükte bir başkan olduğu için de kendisini tebrik ediyorum.
Hürriyet Gazetesi yazarı Arif Dizdaroğlu da konuşmasında tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de yerel yayınlar etkinliğini daha da artıracak diye konuştu.
Son dönemde biraz daha fazla inceleme, gözlemleme şansım oldu ve gurur duydum. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de yerel yayınlar etkinliğini gittikçe artırıyor. Daha da artıracak.
Akdeniz Gazeteciler Federasyonu Onursal Başkanı Mevlüt Yeni de konuşmasında şunları söyledi. Biz ancak mezarda bu mesleği bırakırız dedi.
Mezarda emekli oluruz. Mezarda gazeteciliği bırakırız.